Li Wenliang'ın ardından. İki doktor bir hikaye. Tarih 4 Mayıs 2020. Yazar İbrahim Sarbay. Seslendiren Ömer Yusuf Erdurmuş. Bir adamın dilini kopardığında onun yalancı olduğunu ispatlamış olmuyorsun. Sadece dünyaya onun söyleyebileceklerinden korktuğunu söylemiş oluyorsun. George Arar Martin, A Clash of Kings Yolcu koltuklarından birinin ikaz ışığının yanmakta olduğunu gören görevli hostes oraya doğru yöneldiğinde yolcunun içecek ve içecek bir şeyler isteyeceğinden adı gibi emindi. Ancak ikaz lambasının hemen altında oturan ve 40'lı yaşlarının sonunda görünen Amerikalı yolcuya yaklaştığında soğuk soğuk terlemekte olduğunu fark edince durumun ciddi olduğunu anladı. Beyefendi diye konuştu. Bir soru mu var? Muhatabı kendimi hiç iyi hissetmiyorum diye cevap verdi güçlükle. Singapur'a gitmek üzere Çin'den havalanan yolcu uçağı. Vietnam'ın Hanoi şehrinde acil iniş izni istediğinde yolcu bilincini kaybetmişti. Yang Yang Yong'un hikayesi 2003'ün Şubat ayında Amerikalı iş insanı John Chen, Çin-Singapur uçuşu sırasında pneumoni benzeri semptomlar gözlenmesi üzerine Vietnam'a acil iniş sonrasında Hanoi Fransız Hastanesi'ne kaldırılır. Bangkok'taki Dünya Sağlık Örgütü Asya ofisinden enfeksiyon hastalıkları uzmanı Dr. Carlo Urbani durum incelemek üzere Hanoi'ye gelir ve çende görülen hastalığın o güne kadar bilinmeyen bir durum olduğunu fark eder ve hastalığa şiddetli akut solunum yolu sendromu SARS adını verir. Dünya Sağlık Örgütü'ne bilgilendirir. Vietnam Sağlık Bakanlığı'nı ikna ederek yolcu taramalarını ve izolasyon önlemlerini başlatır. Çen, Hanoi'deki tedavisinin ardından durumun ciddiyeti üzerine Hong Kong'a sevk edilir. Ancak orada ölür. Doktor Carlo Urbani'nin de şansı yaver gitmez ve kısa bir süre sonra Bangkok'ta sars nedeniyle hayatını kaybeder. Peki bu hastalık çene nasıl bulaşmıştır? Bunu anlamak için birkaç ay geriye, Kasım ayına gitmemiz gerekiyor. Güney Çin eyaleti Guangdong'un Foshan şehrinde Kasım ayında tanımlanamayan bir pnömoni salgını patlak verir. Çin devleti bu salgını dünya sağlık örgütüne ve dış dünyaya bildirmez. Bu salgında görev alan hekimlerden biri Hong Kong ziyareti sırasında bir otele yerleşir. Tahmin ettiğiniz gibi aynı otelde Çen'de kalmaktadır. Hastalığı işte bu şekilde kapar. Hastalık aynı otelde kalan diğer turistlerle de sıçrar. Onlar da hastalığa Singapur ve Kanada'ya taşırlar. Ve SARS birkaç hafta içinde uçak yolculukları sayesinde birçok ülkeye yayılır. Salgın toplamda 29 ülkede görülse de Çin'den sonra en çok vaka Hong Kong'da görülür. Dünya genelinde fatalite oranı %11 iken bu oran Hong Kong'da %17'ye, Tayvan'da %21.1'e ulaşır. Elbette beklediğiniz üzere hastalığı merkez üstü olan Çin'de fatalite oranı diğer bütün ülkelerden düşük olan %6.6'da kalır. 4 Nisan 2003'te Pekin'deki 301 hastanesinden Çin ordusunda tüm general rütbesine sahip olan Dr. Yang Yanyong'un vaka sayılarının gerçeğin çok altında gösterilmesine dayanamayarak Çin Merkez Televizyonu ve Phonics TV Hong Kong'a 800 kelimelik bir mektup yazarak durumu anlatır. Ancak iki medya kuruluşu da kulağının üzerine yatar, bu konuda haber yapmaz. Mektubu sümen alt ederler. Yine de medya kuruluşlarından birileri mektubu Batı medyasına ulaştırmayı başarır. 8 Nisan 2003'te The Wall Street Journal'da bir gazeteci Dr. Yang arayarak telefonla röportaj gerçekleştirir. Time'da haberi ışık hızıyla verir. Pekin'in SARS saldırısı. Bu makalede yangın mektubu da İngilizce çevirisiyle verilir ve ilk defa dünya halkları durumun ciddiyetinden haberdar olur. Mektup Çin'e bomba gibi düşer. Pekin Belediye Başkanı ve Halk Sağlığı Bakanı 21 Nisan 2003'te istifa etmek durumunda kalırlar. Çin devleti salgınla aktif olarak mücadele etmeye belki de bu tarihte başlar. Dünya Sağlık Örgütü ve diğer ülkelerin yoğun baskısına maruz kalır ve o ana kadar savundukları gibi birkaç vaka değil aslında binden fazla vaka görüldüğünü kabul ederler. Halk sağlığı uzmanları Doktor Yang'ın bu hamlesinin hastalığın pandemi boyutlara ulaşmasını önlediği görüşündedirler. Çin devleti daha sonra hastalığın duyurulmasında yavaş davranılması nedeniyle resmi olarak özür dilemek durumunda kalır. Doktor Yang'ın dünya genelinde kahraman ilan edilse de Çin devleti dış basına konuşmasını yasaklar ve bu çıkışı bir kenara yazar. Ancak iki hafta sonra durumdan yararlanmayı daha mantıklı görür. Doktor Yang'ı sahiplenir. Doktor Yang, 2004'te hükümete yaralılarını bizzat tedavi etmiş olduğu Tiananmen meydan olaylarının devlet yönelik bir ayaklanma olmadığını, bu olaylarda devletin sorumluluğunun tekrar araştırılması gerektiği ve ilgili bir mektup yazınca bardak taşar. İçeri alırlar. Ne var ki Çin ordusundan bir generalin hem de dünya çapında kahraman olmuşken ağır ceza alması kimsenin işine gelmez. Çareyi birkaç ay sonra serbest bırakmakta bulurlar. 2004'te salgın sırasında Çin'deki gerçeklerin ortaya çıkmasındaki cesur duruşu ve SARS salgını kontrol altına alınmasındaki katkıları nedeniyle Ramon maxaysay Over'da layık görülür. Ancak yurt dışı yasağı vardır. Ödül almaya kızlarının yaşadığı ABT'ye gitmesine izin çıkmaz. 2013'te Southern People Weekly'ye verdiği mülakatta şöyle yazar. Bir hekim olarak hastalarımın sağlığını ve hayatını korumak ilk ve önemli önceliktir. Bir hekim olmanın en temel kuralı hakikati söylemektir. 50 yılda birçok politik hareket gördüm. Yalan söylemenin kolay olduğuna derinden inanıyorum. Bu yüzden asla yalan söylememekte ısrarcıyım. Yıllar geçer. Doktor Yang Yang yok 87 yaşına gelir. Hala gerçeklerin açığa çıkması arzusundadır. Mart 2019'da Çin Komünist Partisi Genel Sekreteri Xi Ji Jinping'e Tiananmen meydan olaylarıyla ilgili yeni bir mektup yazar. Yazış o yazış o tarihten beri ev Aralık 2017'de yıllar süren araştırmalar sonucunda Wuhan Viroloji Enstitüsü'nden isim tanıdık geldi değil mi? Bilim insanları virüsü Yuan eyaletindeki bir mağaraya kadar kovalar. Oradan köken almış olabileceğini yazarlar. Hatta şunu eklerler. Bir başka ölümcül SARS ajanı her an patlak verebilir. Çünkü suçun tespit edildiği mağara en yakın köye sadece bir kilometre uzaklıkta. Li Wenliang'ın hikayesi Propaganda, cevap değil, yankı bekleyen bir monologdur. W.H. Auden Li Wenliang, Wuhan Merkez Hastanesi'ne görev yapan genç bir göz doktorudur. İnce çerçeveli gözlüklerinin arkasından hastalarına gülen gözlerle bakar. Bir oğlu vardır, ikincisi yolladır. Düşündükçe heyecanlanır. 12 Ekim 1986'da de doğar. Kökeni 17. yüzyılda Çin'deki Qing Hanedanı'nı kurmuş olan Mançulara dayanır. Qing Hanedanı Çin'i 1912 yılında Çin, Şinai devrimine kadar yönetmiş, sonra Çin Cumhuriyeti kurulmuştur. Beyjen Lisesi'nde üstün başarı ile 2004'te mezun olur. Hemen ardından 7 yıllık Wuhan Üniversitesi Tıp Fakültesi eğitimine başlar. İkinci sınıfta Çin Komünist Partisi'ne üye olur. Hocaları çalışkanlığını ve dürüstlüğünü över. Yere göğe sığdıramazlar. Sosyalleşmeyi de es geçmez. Sıkı bir basketbol hayranıdır hatta. 2011'de tıp fakültesinden mezun olur. 3 yıllık asistanlık sonrası göz doktoru ünvanını alır. 2014'te Wuhan Merkez Hastanesi'nde göreve başlar. 30 Aralık 2019'da Li'ye arkadaşından sars koronavirüs testlerinde yüksek güven aralığında pozitif sonuç gösteren bir hasta raporunun görüntüsü gelir. SARS bitmemiş midir sahi? Şaşırır. Rapor, aynı hastanenin acil tip kliniği sorumlusu AI-FEN tarafından hazırlanmıştır. AI-FEN, influenza benzeri semptomlarla gelen ve klasik tedavi yöntemlerine yanıt vermeyen bir hastadan ek testler istemiş ve laboratuvar sonuçlarını alınca şaşkına dönmüştür. Raporda alan SARS koronavirüs ifadesini daire için alır ve Wuhan'daki başka bir hastanede görev yapan bir hekime yollar. O ana, o ana derken, rapor şehirdeki doktor camiası arasına hızla yayılır. Lee'ye de işte bu şekilde ulaşır. 17.43'te tıp fakültesi arkadaşlarından oluşan WeChat grubuna, hastaneye, Wuhan deniz ürünleri pazarından 7 SARS tanılı vaka geldi diye yazar. Ve hastanın epikriz raporu ve BT görüntülerini ekler. Bir arkadaşı dikkatli ol yoksa bu chat grubu dağıtılabilir diye uyarır. 18.42'de son haber şu. Koronavirüs enfeksiyonları oldukları kesinleşti ve alt tipleme yapılıyor diye ekler gruptaki arkadaşlarına, aile ve arkadaşlarını önlem almaları konusunda uyarmalarını ama haberi fazla yaymamalarını hatırlatmayı da ihmal etmez. Ancak haberler kısa sürede yayılır. Dr. Li'nin WeChat grubunda hastalıktan bahsettiği mesajlar. WeChat ekran görüntüleri Çin internet aleminde yayılınca hastanenin teftiş departmanı Li'yi çağırır ve bilgi sızdırmakla suçlanır. 3 Ocak 2020'de Wuhan polisi hemen varsa bir durum yapalım açık oturum der İlk etapta dedikodu yaymakla suçladığı kişileri arasına Doktor Li'yi ve aynı hastanenin bir meslektaşını da ekler. Sorgu alır, internette yanlış açıklamalar yapmak suçundan kınar ve uyarı cezası verir. Hatta bir daha yapmayacağı sözünü aldıkları bir kınama mektubunu da imza attırırlar. Polis, bu daha başlangıç der, dersini almazsan birisi gelecek. Polisin Li'ye dedikodu yaymak suçundan cezalandırdığı haberi Çin Central Television kanalında da yayınlanır Bilen bilir. Çin devlet kanalına yayınlanmış bir haber. Devletin resmi onayı yerine geçer. Kınamayı takiben Li hastanede çalışmaya geri döner. Morali bozuktur. Gözler bir kere üzerine çevrilmiştir. Kendisine ve ailesine olabileceklerden iliklerine kadar korkar. 8 Ocak'ta hastanede tedavi ettiği bir akut glokom hastasının ertesi gün ateşlenmesi üzerine koronavirüsten şüphelenir. Ne var ki 10 Ocak'ta da kendisinde de ateş ve başlar. Hemen ailesinin yanından ayrılır bir Otel odasında izolasyona başlanır. Ancak blokom hastasının Wuhan deniz ürünlerinin pazarında esnaf olduğu anlaşılır. Muhtemelen yoğun virüs yükünü maruziyetininliğiyle Li'nin hastalığı hızlı ilerler. 12 Ocak'ta da aynı hastanede yoğun bakım alınır. Defalarca test edilmesine rağmen her defasında test negatif gelir. Sonunda 30 Ocak'ta test pozitifleşir ve hastalığı kesinleşir. Bu arada Ocak ayında hastalığın adı 2019-ENKO olarak açıklanır. 20 Ocak'ta hastalığın insandan insana geçtiği ispatlanır ve 23 Ocak'ta Wuhan şehri karantinaya alınır. Dünya teyakkuza geçer. Li çalışmayı fazlasıyla sever. Öyle ki hasta yatağından yolladığı mesajla iyileştiği anda cepheye yeniden koşacağını söyler. Ama yaşananlardan dolayı da kırgındır. 31 Ocak'ta kanama mektubunu dekleyerek polis merkezindeki yaşadıklarını sosyal medyada paylaşır. Mesajı sosyal medyada yankı bulur ve Çin devletinin dünyayı uyuttuğu anlaşılır. 4 Şubat'ta Dünya Sağlık Örgütü resmi raporuna göre Çin'deki vaka sayısı 20 bine ulaştığında Çin Yüksek Halk Mahkemesi çevir kazı yanmasın, aman dünya uyanmasın der. Söylediklerinin tamamen yanlış olmaması nedeniyle 8 Wuhan vatandaşının suçlamaması gerektiğine hüküm verir. Hatta resmi sosyal medya hesabından şunlar yazarılır. Halk bu söylentilere inansaydı ve hemen maske takmaya başlasaydı ve temizlik önlemlerini alarak vahşi hayvan pazarından uzak dursaydı talihli bir şey olurdu. Lee bu gelişmelerde bir parça rahatlar. Bir medya kuruluşuna şöyle konuşur. Hastanenin beni cezalandırmasından korkuyordum ama yüksek mahkemenin polisi açıkça eleştirmesi beni rahatlattı. Sağlık camiasında çok sessizlik olması gerektiğini düşünüyorum ve halk gücünün aşırı müdahale için kullanılmasını onaylamıyorum. Li'nin durumu 5 Şubat'ta ağırlaşır. 6 Şubat'ta telefonda görüştüğü bir arkadaşına oksijen satırasyonunun %85'e düştüğünü ve nefes almakta zorlandığını söyler. Söylentiye göre ekmo denenir ancak işe yaramaz. Aynı gece 21.30'da kalbi durur. Sosyal medyada Çin devlet medyasında önceliğinin öldüğünü duyurur. Sonra bu haberler alelacele silinir. Wuhan Merkez Hastanesi'nden hemen bir açıklama yayınlanır ve kritik durumda olduğunu, ellerinden geleni yaptıklarını ifade eder. 7 Şubat 2020'de ise hastaneden yapılan açıklama ile hayata gözlerini yumduğu kesinleşir. Dünya Sağlık Örgütü Twitter'dan yaptığı açıklama ile derin üzüntü duyduğunu ifade eder. We want freedoms of speech, ifade özgürlüğü istiyoruz hashtag'i engellenmeden önceki 5 saatte 2 milyondan fazla görüntüleme ve 5500 tweet alır. Bu ve benzeri bütün hashtag ve paylaşımlara yayın yasağı getirilir. Wuhan halkı çalıştığı hastanın önüne gelerek Li'ye sevgi gösterilerinde bulunurlar. İnternette buluşur, anası için gece 5 dakika evlerin ışıklarını söndürür, sonrasında ışıklar sallayarak ısı götürürler. Wuhan yönetiminden resmi bir özür gelir mi? Gelmez elbette. Ama ailesine başsağlığı dilemekten geri durmazlar. Ulusal Teftiş Komisyonu Li olayını kapsamlı bir incelemeye alır. Bir grup akademisyen hükümete resmi bir özür dilemeye davet eden bir açık mektup kalem alır. 9 Şubat 2020'de binlerce insan New York Central Park'ta Li onuruna toplanırlar. Li ölümü sonrasında Çin hükümeti tarafından en yüksek hizmet ödülüne layık görülür. Devlet destekli Xinhua Haber Ajansı'na göre çoğu Covid-19 ile savaşırken ölen hekimlerden oluşan 13 kişiyle birlikte bu ödüle layık görülmüştür. Çin internet kullanıcıları Li'nin sosyal medya sitesi Sina Weibo üzerindeki son mesajına 870 binden fazla yorum bırakırlar. İtalyan yazar Francesca Cavallo, Doktor Li ve Taş Takan Virüs hikaye kitabında çocukları eğitmek için Dr. Li'nin hikayesini konu edinir. Bugün 2 Mayıs 2020 itibariyle dünya genelindeki vaka sayısı 3,5 milyona ulaştı. Türkiye'nin vaka sayısı 120 bini geçti. Çin ise toplamda 80 bini biraz geçen vaka sayısıyla bugün için 11. sırada. 1 milyon kişi de ölüm oranı ise yalnızca 3. İzole, Amazon kabilelerine bile ulaşan, pandemi düzeyinde bir hastalığın köken aldığı ülke için inanılmaz derecede başarılı istatistikler değil mi? Evet, gerçekten inanılmaz. Hakikatin yerini sessizlik aldığında sessizlik bir yalandır. Yevgeni Yevtushenko